Ömrüm ömrüne, gönlün gönlüme, değsin ki hiç ayrılmayalım. Sadece sen sev beni, sadece senin gözlerin ışık tutsun gözlerime. Sadece senin adın içimi ürpertmeli ve sadece senin ellerini hissetmeliyim. Adın aşk olmalı ya da aşkın adı sen olmalı. Sen benim gözümün daldığı, yüreğimin yandığı, aklımın kaldığı tek gerçeğimsin. Sana kollarımla değil, kalbimle sarılmışım ben. Kalbimin en sevdiğim yanı, seni seven tarafı. Bir şiiri sever gibi sevdim seni. Satır satır yazdım, hece hece süsledim seni gönül defterimde. Ben senin şairin olamam belki ama sen de kimsenin şiiri olmayacaksın. Çünkü hiç kimse seni yüreğime yazdığım gibi yazamayacak. Benim sol yanımda kalp diye taşıdığım sensin. Sen öyle çok şeydin ki adını koyamadığım, anlatarak bitiremediğim, uzağında kalamadığım, yakınında duramadığım, gönlümün tek sırrıydın işte. Kimseye söyleyemediğim, itiraf edemediğim, aklımdan çıkaramadığım, kalbimde tutamadığım. Sen benim tek gerçeğimdin, sevgili, bir türlü yaşayamadığım. Diyorlar ki en çok onu mu sevdin? En çok değil, ben sadece onu sevdim. Ben seni sol yanıma mahkum ettim. Cezan ömür boyu sevilmek. Bırak yanında olmayı, sana sarılmayı, resmine baksam ağrılarım diniyor.